Üzere biraz <laughs> değişik bir kongre oldu. Ee, şey oldu yani ne bileyim çok acil böyle e, bir bir an önce yapılması gereken, hani e, bilmiyorum Mehmet Kaya Başkanımız ne düşündü, niye bu şeyden vazgeçtiler ama e, biz, beni tanıyan tanır, ben zaten Gençler Birlikliyim. kırk senedir bu kulübün içindeyim. Daha önce de başkan adaylığım oldu. Bir çok uzun süre İlhan Bey'le çalıştık. Ee, yani Gençler Birliği için yanlış bir şey yapmayacağımı hepiniz bilirsiniz en azından. Elimden gelen her şeyi e, kulübü daha iyiye götürmek için yapacağım. Yalnız sizlerden bir ricam var. Bir, bir buçuk ay içerisinde başkan olarak kalmak istiyorum ama belki yönetimde, di-, divanda, disiplinde bir değişiklikler isteyeceğim. Hepinizi bir kez daha yoracağız, bir kongre yapacağız. Çünkü bildiğiniz gibi yani şu anda e, tamamen hani kimi bulduysak yazdığımız bir liste gibi oldu. Yanlış da anlamayın. He-, hepsi gençlerle bu arada. O konuda hiç şeyiniz olmasın. E, tereddütünüz olmasın. Ama dediğim gibi ben gerçek Gençler Birlikliyim. Gençler Birliği'ni yürekten seven bir insanım. seksenden beri bu kulübün içindeyim. Bilenler bilir, işte Harun abi bilir, Osman Hocam bilir, Zeki Ünaldı bilir. Ben çocukluğumdan beri bu kulüpteyim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bir tek şeyi sözünü size kesinlikle veriyorum. Yarın sabahtan itibaren Gençler Birliği şeffaf bir kulüp olacak. Kaç lira borcumuz var? Kaç tane üyemiz var? Kaç lira alacağımız var? İlk işimiz bu hafta içerisinde bunları bütün Gençler Birliği'ne internet sitemizden açıklamak olacak. Bu konuda hiç şeyiniz olmasın. Kimin ne alacağı var, kimin ne borcu var hepimiz göreceğiz bunları. Ondan sonra da adım adım düzeltmeye çalışacağım. Elimden geldiği, geldiği kadar. Beceremediğim, bittiğim yerde de bunu rahatlıkla buraya çıkar söylerim. Arkadaşlar benden bu kadar. Gelen gelsin, yapan yapsın. Ama problemlerimiz var mı? Var. Büyük mü büyük. Ama hepimiz gençlerliyiz. Hepimiz bu işi çözmek için buradayız. Son bir şey daha söyleyeceğim. Halil Erkmen hatırlar, Yıldıray Yoldar hatırlar, Harun abi hatırlar. Bu da kaderin bir tesadüfü müdür bilmiyorum. Dün gece aklıma geldi. Ben Hacettepe Spor Başkanı oldum. İlk maçımızı deplasmanda gittik. Hatırlarsanız Karagümrük'te oynadık. Vefa Stadı'nda Halil abi. Yarın da Karagümrük maçımız var. İnşallah bu maçı yeneceğiz. Kulübü de iyi yerlere getireceğiz. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar, tekrar hayırlı uğurlu olsun.